Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme ec'alna mimmen lezime millete nebiyyike seyyidina Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve azzame hurmete ve e'azze kelimete ve hafiza ahdeh ve zimmete ve nasara hizbeh ve daveteh ve kessere tabi'ih ve firkateh ve vâfâ zümreteh ve lem yuhalif sebilehu ve sünneteh. Allahümme inni es'elukel istimsâke bi sünnetih ve e'uzu bike minel inhirafi amma câe bih. Erkam Radyomuzun muhterem dinleyenleri, Erkam TV'mizin aziz izleyicileri, Yüce Rabbimizin selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun efendim. Şifâ-i Şerîf okumalarında bugün aziz dinleyenlerim, Resulullah'a saygı, onu yüceltme, ona karşı görevlerini yerine getirme bahislerini Kādî İyâz rahmetullahi aleyhin dilinden, kaleminden okumuş olacağız inşallah. Allah Teala ve Tekaddes Hazretleri bu konularda şöyle buyurmuştur. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühen nebiy, inna erselnâke şahiden ve mübeşşiren ve nezîren ve dâ'iyen ilallahi biiznih ve siracen munira. Ey Peygamber, biz seni bir şahit, bir müjdeci, bir uyarıcı, onun izniyle Allah'a çağıran bir davetçi ve nur saçan bir kandil olarak gönderdik. Ve yine biz seni bir şahit, bir müjdeci, bir uyarıcı olarak gönderdik ki Allah'a ve Resulüne iman edesiniz, ona destek olasınız, ona saygı gösteresiniz. Ve yine ey iman edenler, kendi görüşünüzü Allah'ın ve Resulünün verdiği hükmün önüne geçirmeyin. Evet, Kādî İyâz rahmetullahi aleyh bu bahse böyle üç ayeti kerimeyi şahit getirerek başlıyor. Yani Allah Resulü'nün bir şahit olduğunu, müjdeci olduğunu, korkutucu olduğunu, Allah'a davetçi olduğunu, Allah Teala'nın ona bir takım vazifeler verdiğini, dolayısıyla da iman edenlere hitaben de görüşünüze dikkat edin. Allah ve Resulünün verdiği hükmün önüne asla reylerinizi, kanaatlarınızı, görüşlerinizi geçirmeyin emriyle de bu bahsin en önemli hatırlatmalarını yapıyor Kādî İyâz.
Muaz bin Cebel radıyallahu anh'ın tutumu Allah'ın ve Resulünün önüne geçmemenin güzel bir örneğidir. Peygamber Efendimiz onu Yemen'e vali olarak gönderirken sana bir dava geldiğinde ne ile hükmedeceksin ey Muaz diye sordu. Muaz da Allah'ın kitabıyla hüküm vereceğim ya Resulallah. Peki aradığını orada bulamazsınız deyince Muaz bin Cebel radıyallahu anh Resulullah'ın sünnetiyle diye cevap verdi. Resul-i Ekrem ya orada da bulamazsanız buyurunca o zaman kendi görüşümle hüküm veririm dedi. Bu sıraya, bu tertibe önce Allah'ın kitabı, sonra Resulullah'ın sünneti, sonra da onlara bakarak reyin kullanılması konusundaki Muaz bin Cebel radıyallahu anh Efendimizin bu anlayışına Allah'ın Resulü çok memnun oldu ve Muaz'ın göksüne mübarek elleriyle dokunarak, vurarak Resulullah'ın elçisini Resulullah'ı memnun edecek şekilde cevap vermeye muvaffak kılan Allah'a hamdolsun buyurdu. Allah'ın Resulü bu usulden öyle memnun olmuş ki bu dinin usulüdür. Allah'ın kitabına bakmak, sonra Resulullah'ın sünnetine bakmak, sonra da eğer onlarda bir şey yoksa doğrudan doğruya bağlayıcı bir emir, yine onların ışığında kıyaslar yapmak şeklinde kadimden bugüne kadar gelen din usulü noktasında Muaz bin Cebel radıyallahu anh'ın koyduğu bir usuldür. Ama Allah'ın Resulü aleyhissalatu vesselam'ın gerçekten o sahabiyle olan ilişkisinde o hal ilişkisi, beden ilişkisi, jest ve mimik ilişkisi de çok çok önemlidir. Efendimiz Muaz bin Cebel radıyallahu anh bunu söyleyince mübarek elini yine her zaman olduğu gibi Muaz bin Cebel'in göksünün üzerine koyuyor ve Allah'a hamd ediyor. O ne güzel sen böyle cevap verdin demiyor. Sana bu cevabı Allah verdirdi. Dolayısıyla ben de sana bu güzel cevabı verdiren Yüce Allah'a hamd ediyorum diyor. Bu hadiste Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek avucunu Muaz bin Cebel'in göksü üzerine koyduğunu görüyoruz. Başka rivayetlerde ise, başka bir zamanda ise Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Muaz bin Cebel radıyallahu anh'ın elini bizzat kendi avucunun içine alıp ona dua öğretiyor. Demek ki Peygamberimizle Muaz İbni Cebel arasında böyle çok daha farklı bir muhabbet ilişkisi, bir beden dili ilişkisi de varmış aziz dinleyenlerim. Ey iman edenler! Seslerinizi peygamberin sesinden fazla yükseltmeyin. Birbirinize bağırdığınız gibi ona bağırmayın. Yoksa yaptığınız iyilikler mahvolur gider de farkına bile varmazsınız. Resulullah'ın huzurunda seslerini kısanlara gelince, Onlar kalplerini Allah'ın takvaya erişmeleri için samimi kıldığı kimselerdir. Onlar için bağışlanma ve büyük bir mükafat vardır. Sana evinin dışından seslenenlerin çoğu yaptıkları kabalığı anlamayan kimselerdir. Evet, bunlar da yine aziz dinleyenlerim Hucurat Suresinin 2 ve 4. ayetleri ki hem müminlerin Allah Resulüne karşı nasıl davranmaları gerektiğini, yani kapısını çalarken bile nasıl davranacaklarını, selam verirken niye dikkat edeceklerini, seslerini Allah Resulü'nün huzurunda nasıl ayarlayacakları hep vahiy ile tespit edilmiş. Yani Allah Resulü'nün hukuku bizatihi Kur'an-ı Kerim'le tespit edilmiştir. Peygamberinizi birbirinizi çağırdığınız gibi çağırmayın. Bu ayet-i kerime yine Nur suresinin 63. ayeti kerimesi. Resulullah'ın huzurunda sesiniz onun sesini bastıracak şekilde konuşmayınız. Onu birbirinizin adıyla çağırdığınız gibi çağırmayıp kendisine ya Resulallah, ya Nebiyallah diye hitap ediniz. Allah Teala bu ayet-i kerimelerde Resulünü yüceltmeyi, onun huzurunda son derece edepli davranmayı farz kılmış, ona en üstün saygının gösterilmesi gerektiğini de bildirmiştir. Onu desteklemek ne demektir peki? Abdullah İbni Abbas radıyallahu anhuma Fetih suresinin 9. ayetinde geçen tuazziruhu, ona destek olunuz kelimesini onun yüceliğini kabul ediniz diye açıklamış. Arap dili muallimi Müberret ona en üstün saygıyı gösteriniz diye izah etmiş ve yine Arap dili alimi olan Ahfeş de ona yardım ediniz diye yorumlamış. Müfessir İbn Cerir Taberi de onu güçlendiriniz şeklinde tefsir etmiştir. Tuazziruhu kelimesini onu destekleyiniz anlamında tuazzizuhu şeklinde okuyanlar da olmuştur. Abdullah İbni Abbas ve bir kısım alimlerin de dediği gibi Allah Teala, ey iman edenler, kendi görüşünüzü Allah'ın ve Resulünün verdiği hükmün önüne geçirmeyin ayeti kerimesiyle kullarının gerek söz gerek fiilleriyle saygısızlık ederek Allah ve Resulünün verdiği hükmün önüne geçmelerini yasaklamıştır. Ünlü Sofi Müfessir Sehil İbni Abdullah Et-Tüsteri bu ayette Allah Teala'nın kullarına Resulümün huzurunda ondan önce konuşmaya başlamayın. Resulüm konuşmaya başladığında susup onu dinleyin emrini verdiğini söylemiş ve sözüne şöyle devam etmiştir.
Böylece ashab-ı kirama Resul-i Ekrem'e yapmak oldukları, Resul-i Ekrem'in yapmakta olduğu bir işi bitirmesini beklemeden başka bir işe girişmek, savaş veya benzeri dini hususlarda o emir vermeden bir şey yapmaya kalkmak da yasaklanmıştır. Tabi'in alimleri Hasan Basri, Mücahid İbni Cebir, Dahhak İbni Müzahim, Süfyan-ı Sevri de bu ayeti Sehl İbni Abdullah et-Tüsteri gibi tefsir etmişler. Yani onun bir işi bitirmesini beklemeden başka bir işe girişmeyin, savaş veya benzeri dini hususlarda o emir vermeden de kendi kendinize bir şey yapmaya kalkmayın demek diye anlamışlardır. Tabi aziz dinleyenlerim, belki burada bir söz söylemek gerekirse Allah Teala'nın Habibi Edibinin gerek verdiği hükümleri, gerek sözlerini nasıl ümmet için bağlayıcı olduğunu bu kadar açık beyan etmişken bize sadece Kur'an yeter deyip de Resulullah'ı din dışına, devre dışı almaya kalkmak da herhalde öncelikle Kur'an-ı Kerim'i anlamamak manasına gelir. Allah Teala bu peygamberi dinleyeceksiniz. Bu peygamberin emrine itaat edeceksiniz. Bu peygamber size Kur'an-ı Kerim'i açıklayacak. Lütübeyyine linnâs diye bu kadar açık beyanları var. Elbette ki bize Kur'an yeter. Ancak Kur'an bize aziz dinleyenlerim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin tefsir ettiği şekilde, beyan ettiği şekilde yetecektir. Yoksa Allah Resulü Kur'an-ı Kerim'le ilgili bir beyanda bulunduysa, hayır o beyan değil, bize Kur'an'ın kendisi yeter deme hakkının Resulullah'a karşı hiçbir müminin söyleme hakkı olmaması gerekir. Zira Kur'an bu yönde Allah Resulüne evet Kur'an'ı açıklamak, Kur'an'ı beyan etmek, sonra Kur'an'ın nasıl yaşanacağını göstermek noktasında bizatihi emirler vermiş bulunmaktadır. Yani Allah Resulü'nü Kur'an-ı Kerim'le ilgisiz hale getirmek bir manada Kur'an-ı Kerim'e yapılan en büyük haksızlıktır aziz dinleyenlerim. Peki Allah'tan korkun ne demek? Allah Teala, ey iman edenler, kendi görüşünüzü Allah'ın ve Resulünün verdiği hükmün önüne geçirmeyin. La tukaddimu beyne yedeyillahi ve resulih ayetinin devamında vettekullah, Allah'tan korkun, innallaha semiun alim. Zira Allah her şeyi işiten, her şeyi bilendir buyurmak suretiyle kullarını uyarmış, onları Resulullah'ın emirlerine aykırı davranmaktan şiddetle sakındırmıştır. Ebu'l Hasan el-Maverdi bu ayetteki Allah'tan korkun vettekullah uyarısının Resulullah sözünü bitirmeden konuşmaya kalkmayın, o yaptığı işi bitirmeden bir başka işe başlama hususunda Allah'tan korkun demek olduğunu söylemiştir.
Ebu Abdurrahman Es-Sülemi ise bu ayetin onun sizin üzerinizdeki hakkını ihmal etmekten, ona gösterilmesi gereken saygıyı göstermemekten dolayı Allah'tan korkun. Çünkü Allah sizin konuşmalarınızı duyar, yaptıklarınızı da bilir anlamında olduğunu söylemiştir. Evet, bu bahis günümüzdeki birçok soruya, birçok anlayışa, sakim anlayışa çok net cevap verecek bir bahistir. Aziz dinleyenlerim, bu noktada böyle farklı görüşlerin içinde olan insanlara tavsiye ederiz ki Eşşifa bi Tarifi Hukukul Mustafa kitabının bu bölümlerini dikkatlice okurlarsa Cenab-ı Hak onları hakikate bir adım daha yaklaştırır ümidini de beslemekteyiz. Peki onunla nasıl konuşulacak? Sonra Cenab-ı Hak onun yüce makamına saygı göstermek gerektiğini hatırlatarak sesini, onun sesini bastıracak derece yükseltmeyi, insanların birbirine bağırdığı gibi onunla sesini yükselterek konuşmayı da yasaklamıştır. Bu ayetin insanların birbirini ismiyle çağırdıkları gibi Resulullah'ı da sadece Muhammed diye ismiyle çağırmayı yasakladığını da söyleyenler olmuştur. Ebu Muhammed Mekki bin Talip bu ayetin şu anlama geldiğini söylemiştir. Ondan önce söze başlamayın. Ona kaba bir ifadeyle hitap etmeyin. Birbirinize yaptığınız gibi onu sadece adıyla çağırmayın. Ona hürmet edip saygı gösterin ve Ya Resulallah, Ya Nebiyallah gibi en güzel ve sevilen ifadelerle ona hitap edin şeklindedir. Ebu Muhammed Mekki bin Ebi Talib'in bu yorumu Peygamberi birbirinizi çağırır gibi çağırmayın ayetinde olduğu gibi dua kelimesinin iki tefsirinden de biridir. Ayette geçen duanın bir tefsiri şudur. Resulullah'ın yaptığı duanın sizin yaptığınız dualar gibi kabul edilmeme ihtimali bulunduğunu zannetmeyin. Allah onun duasını mutlaka kabul eder demektir. Duanın diğer bir tefsiri de yukarıda açıklandığı gibi ona ey Muhammed, ey Ebu'l-Kasım diye sadece adıyla, künyesiyle hitap etmek ve seslenmektir ki bu ayeti kerimede yasaklanmıştır. Bir başka alim de bu ayetin ona kendisinden bir şey öğrenmek istediğinizi yansıtacak biçimde saygıyla hitap edin anlamına geldiğini söylemiştir. Allah Teala bu ayetin devamında ashab-ı kiramı Resul-i Ekrem'e karşı seslerini yükseltmeleri ve saygısızca hitap etmeleri halinde karşılaşacakları sonucu bildirerek Allah Teala bu ayetin devamında ashab-ı kiramı Resul-i Ekrem'e karşı seslerini yükseltmeleri ve saygısızca hitap etmeleri halinde Karşılaşacakları sonucu bildirerek aksi halde yaptığınız iyilikler mahvolur gider de farkına bile varmazsınız diye uyarmış, onları bu şekilde davranmaktan sakındırmıştır. Bu ayetin Temim oğullarından veya bir başka kabileden Resul-i Ekrem ile görüşmek üzere Medine'ye gelen bir heyetin Efendimizin kapısı önünde Muhammed, Muhammed, haydi çık yanımıza diye seslenmeleri üzerine nazil olduğu da rivayet edilmiştir. Resulullah'a böyle seslenmeleri yüzünden Allah Teala onları cahillikleri dolayısıyla yermiş ve çoğunun aklı ermez kimseler olduğunu söylemiştir. Bu ayetin sebebi nüzulü. Bu ayetin ey iman edenler! Seslerinizi peygamberin sesinden fazla yükseltmeyin diye başlayan kısmını Hz. Ebu Bekir ile Hz. Ömer'in aralarındaki bir anlaşmazlıktan dolayı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin huzurunda yaptıkları bir tartışmada birbirlerini seslerini biraz yükseltmeleri üzerine nazil olduğu da söylenmiştir. İki aziz sahabi insan olarak Allah Resulü'nün huzurunda bir meseleyi tartışıyorlar. Ama tartışırken de sesleri Resulullah'ın huzurunda biraz yükselince de Allah Teala onları ikaz ediyor. Resulullah'ın huzurunda sesinizi yükseltmeyin. Tabi bunu sadece Resulullah'ın huzurunda zahiri sesi yükseltmek olarak anlamamalı. Resulullah'ın beyanları, Allah Resulü'nün açıklamaları karşısında kendi kanaatlarını, görüşlerini sanki onun önüne geçecek şekilde yükseltmeler de elbette ki bu tehditle karşı karşıyadır aziz dinleyenlerim. Cenab-ı Hak peygamberine karşı çok edepli olmamızı istiyor. Saygılı olmamızı istiyor. Ölçülü olmamızı istiyor ve insanı Allah'a ve Resulüne yaklaştıracak da bu emirler muvacehesinde yaşamaktır. Yoksa böyle gayet rahat bir şekilde koltuğuna yaslanarak Allah Resulüne yeni vazifeler biçmek, Allah Resulüne adeta risaletine tahditler koymak şeklindeki bir mümin anlayışına, peygamber anlayışına asla uygun olmayacak tavırlar ister sözle olsun, ister halle olsun, ister fiille olsun Allah Teala'nın açıkça cezalandıracağını bildirdiği hususlardır aziz dinleyenlerim. Hicretin 9. yılında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle görüşmek üzere Medine'ye Temim oğulları heyeti geldiğinde Resulullah'ın huzurunda Hazreti Ebu Bekir ile Hazreti Ömer de bulunuyorlardı.
Fahri Cihan Efendimizin bu iki danışmanlarından Hazreti Ebu Bekir ona bu kabileye Kaka bin Mabet adlı sahabeyi, Hazreti Ömer ise Akra bin Habis'i emir tayin etmesini söyledi. Bu yüzden aralarında bir tartışma başladı. Yani bir sahabi bu kabileye bunu tayin edelim, öbürü de bunu tayin edelim diyor. Ama bunu tayin edelim derken de aralarında biraz ses yükseliyor. Demek ki her ikisinin o sahabeyle kendi seçtikleri sahabi hakkında özel bir kanaatları var ki onlar da ısrarla bunu ille bu olsun, bu kabilenin başına bu yakışır. Bir diğeri de bu kabilenin başına bu yakışır diye Allah Resulü'nün huzurunda görüşlerini beyan ediyorlar. Fakat görüşlerini beyan ederken de biraz sesleri yükseliyor. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh sevgili dostuna yani Hazreti Ömer'e sen sırf bana karşı çıkmak için mi böyle yapıyorsun dedi. Hazreti Ömer de hayır, benim öyle bir düşüncem yok dedi. Bu sırada ellerinde olmadan sesleri yükselince söz konusu ayet nazil oldu. Resulullah'ın huzurunda sesinizi yükseltmeyin. O günden sonra Hazreti Ömer radıyallahu anh Peygamber Efendimiz'e bir şey söyleyeceği zaman onunla fısıltı halinde konuşmaya başladığı için zaman zaman Peygamber aleyhisselam ona ne dediğini tekrar sorma ihtiyacını hissederdi. Tabi burada aziz dinleyenlerim, değerli izleyicilerim, dikkatten kaçırmamamız gereken bir husus var. Sahabe bir ayet-i kerimeyi duyduğu zaman onu adeta hemen özümsüyor. Bu ayet bana indi. O zaman dikkat etmeliyim. Ve Hazreti Ömer gibi celalli bir sahabi bu ayeti indikten sonra bu ayetin muhatabı bizler izleyip Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme bir şey söyleyeceği zaman sesini o kadar kısıyor ki demek ki Efendimiz tekrarlar mısın sözünü, ne diyorsun ya Ömer demek durumunda kalıyor. Peygamber hatibi diye bilinen Sabit İbni Kays İbni Şemmas, Resul-i Ekrem'i temsilen Temim oğullarının şair ve hatipleriyle karşılıklı şiirler söyleyip hitabede bulunmak suretiyle atışıp yarışıyorlardı. Yani karşılıklı övülmede bulunuyorlardı. Bu ayetin kulağı ağır duyduğu için Resulullah'ın huzurunda yüksek sesle konuşan bir zat hakkında nazil olduğu da söylenmiştir. Bu ayet nazil olunca kulağı ağır duyan bu Sabit İbni Kays yaptığı iyiliklerin mahvolup gittiği üzüntüsüyle evine kapandı.
Daha sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna gelerek, ey Allah'ın Resulü, Cenab-ı Hak senin yanında sesimizi yükseltmemizi yasakladı. Ben ise gür sesli biriyim. Bu yüzden mahvolup gittim galiba diye seslendi veya mahvolup gittim diye korkuyorum dedi. O zaman Allah'ın sevgili elçisi, Sabit, sen övülmeye değer bir hayat sürmeyi, şehit olarak ölmeyi, cenneti alaya gitmeyi ister misiniz buyurdu. Yani Resulullah Efendimiz de onu gerçekten teselli etti. Ve nitekim Sabit İbni Kays İbni Şammas, Resul-i Ekrem'in yukarıdaki müjdesinin sonucu olarak katıldığı Yemame Savaşı'nda şehit oldu. Sabit İbni Kays öldükten sonra vasiyet eden, vasiyeti yerine getirilen adam diye de bilinir. O Yemame'de şehit olduğunda üzerinde pek değerli bir zırh vardı. Bu zırhı askerin biri aldı. Sabit o gece arkadaşlarından birinin rüyasına girdi ve ona şunları söyledi. Sana bir şey vasiyet edeceğim. Ama sakın bu rüyadır diye de ihmal etme. Dün ben ölünce birisi gelip zırhımı aldı. O adam ordunun en gerisindedir. Çadırının önünde bir at var. Aldığı zırhımın üzerine bir toprak tencere kapatarak onun üzerine de altın kayış takımını koymuştur. Kumandan Halid bin Velid'e git söyle, adam gönderip ondan zırhımı aldırsın. Medine'ye gidip Halife Hazreti Ebu Bekir'i gördüğünde benim şu kadar borcum olduğu ve falan köleleri azat ettiğimi de söyle. Sabit'in arkadaşı uyanınca Halid bin Velid'e olup biteni anlattı. O da zırhı alan kimseye bir adam gönderip zırhı tarif olunduğu şekilde buldurdu. Medine'ye dönünce de Hazreti Ebu Bekir'e durumu anlattı. Halife de Sabit İbni Kays'ın vasiyetinin yerine getirilmesini emretti. Evet, sahabenin böyle işte keramet diyorsak kerameti bunlardı. Öldükten sonra bile dünya hayatını oldukları yerden Allah tanzim etmeye onlara gösteriyordu. Netice bir sahabenin rüyasına giriyor. Rüyasında hayattaymış gibi de böyle direktifler veriyor. Bak zırhımı filan kimse aldı. Gidin o zırhı ondan alın. Artı benim Medine'de bir borcum var. Ne olur o borcumu da ödeyin. Borcumun karşılığı da filan kölemdir. Onu da azat edersiniz. Sahabe böyle bir sahabeydi. Ama onları böyle sahabi yapan da Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e kayıtsız şartsız imanları, itaatları, ittibaları ve ona karşı gösterdikleri saygı, tazim ve edepleriydi. Cenab-ı Hak bizlere de Resulullah Efendimizle olan ilişkimizi sahabenin kurduğu gibi kurmaya muvaffak eylesin aziz dinleyenlerim.